Herkese merhabalar. Manchester'da yakın zamanda kurulumunu bitirdiğimiz Basrah Lounge projemizle birlikteyiz. Basrah Lounge daha önce iki katlı bir pub'a ait olan dış mekanı çok geniş bir projeydi. Birçok renovasyon gerekliliği vardı. Öncelikle komple dış cephe camlarını, kapı girişlerini, cam tavanlarını yeniledik. Böylelikle restorana daha modern bir görüntü sağlamış olduk. Bunun yanı sıra çok büyük geniş bir alana sahip olan, yani dışarıda geniş bir oturma kapasitesi olan fakat İngiltere hava koşullarından <laughs> dolayı kullanılamayan bu dış mekanı içinde mimari çözümlerimizin en popüleri olan biyoklimatik pergolalarımızdan B-Cube Freedom'ı önerdik. B-Cube Freedom geriye doğru toplanılabilen özelliğiyle güzel yaz günlerinde açıldığında hala güneşi içeri alabilen ve gökyüzüyle olan ilişkinizi koparmayan, konforlu bir şekilde kullanabileceğiniz çok iyi bir ürün. Aynı zamanda havayı güzel havalarda bahçede oturuyormuş hissinizi kaybetmemeniz adına giyotin camlarla kapladığımız bu dış oturma mekanı giyotin camlar açıldığında hala size dışarıdaymış hissi veriyor. Basrah Lounge burayı şişe lounge olarak kullanıyor ve böylelikle içeride herhangi bir duman, kimsenin rahatsız olacağı bir ortam olmuyor. Çünkü istedikleri gibi tavanda açabiliyorlar, camları da açabiliyorlar. Böylelikle hala dışarıda oturuyormuş hissi oluyor. Malum İngiltere'deki yağışlı hava koşullarından dolayı genelde kapalı olan bu biyoklimatik pergolalar kış günlerinde de bizlere çok sıcak, özellikle ısıtıcılar kullanıldığında sıcak ortamlar yaratıyor. Böylelikle soğuk kış günlerinde bile dışarıda oturuyormuş hissini yaşayabiliyoruz. Böyle bir avantaja sahip oldular bu çözümle beraber. Biraz önce restoranın dış oturma mekanı için ürettiğimiz mimari çözümleri paylaştık. Şimdi ise iç mekan için tasarladıklarımızı göstermek istiyorum. Burada restoranın içine geçiş için otomatik kapılar kullandık. Aynı zamanda dış mekanda olduğu gibi giyotin cam sistemlerimizi de binanın etrafında kullandık. Böylelikle müşteriler İçeride oturdukları halde güzel havalarda giyotin camlar, motorlu giyotin camlar açıldığında kendilerini bahçede oturuyormuş gibi hissedecekler. Bu tarz camları binanın komple her tarafında kullandık. Aynı şekilde açılır kapanır kapılarımız giriş için.
Ve cam tente sistemimizde kapının giriş misafirleri karşılamak için sırada bekleyenler ıslanmasın diye ürettiğimiz çözümlerden biri. Çift kanat olarak ürettiğimiz bu giriş kapıları estetiğe ekstra bir güzellik kattı. Özellikle bu kulp yapı sistemiyle onlara özel tasarladığımız kulplarla beraber çok daha şık bir görünüm sağladı. Gördüğünüz gibi otomatik kapı sistemleri gayet güzel çalışıyor. Tekrar giyotin sistemlerini göstermek gerekirse şu şekilde görüldüğü gibi bütün camlar her tarafı kaplamış durumda. Bu sistemleri aynı şekilde yukarıdaki teras için de kullandık. Bunlarla beraber cam tavanımızı da göstermek istiyoruz. Şu şekilde gidebilirsek eğer. Gördüğünüz gibi yukarıda uyguladığımız otomatik cam tavan sistemi kesinlikle restorana ekstra bir ışık, resmen bir ışık balosuna dönüştürüyor. Motorlu giyotin cam sistemlerimizin yanı sıra sabit camlar da kullandık. Burada tekrar gördüğünüz gibi çift kanat cam kapılarımız var. Aynı kapı sistemini bu şekilde de kullandık balkon geçişleri için. Bunun yanı sıra balkonlarımız için kasetli tentelerimizi görebilirsiniz burada. Yağmurlu havalar için kesinlikle ideal. Orta alana geçtiğimizde aşağıda göstermeye çalıştığımız motorlu cam tavanımızı görüyorsunuz. Kesinlikle muhteşem bir görüntü. Aynı zamanda motorlu oldukları için hava koşullarına göre camların bazılarını açabiliyoruz. Bu tarafta tekrar görebileceğiniz sabit camlarımız mevcut. Aynı zamanda da sabit cam tavanımız mevcut. Ambiyansa uygun olması açısından aynı konsepti bütün her yerde kullandık. Ve böylelikle gün ışığından en yüksek seviyede tasarruf ederek enerji tasarrufuna da katkı sağlamış olduk. Terasla ana restoranı birleştiren sabit cam sistemleri sayesinde dışarıdan gelen ışığı da kesmemiş olduk. Aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi otomatik cam sistemimiz mevcut. Bununla beraber mimari çözümümüz biyoklimatik pergolamızı burada da uyguladık. Birleşik Krallığın her şehrine istediğiniz gibi çözümleri getirmeye hazırız. Evler, restoranlar, kafeler. Kesinlikle kullanamadığınız dış mekanlarınız için bizimle bağlantıya geçerseniz sizler için gerekli mimari çözümleri oluşturacağımızdan emin olabilirsiniz. Böylelikle sizler de bütün yıl boyunca bahçelerinizin tadını çıkartabilirsiniz.